M bir tüfeği parçaları. bir Dipçik kıvrımı, small of the stock stock üzerinde, tüfeğin tutulduğu inceltilmiş alan. iki Dipçik, stok tüfeğin dipçiği boyunca uzanan kısmı. üç Dipçik topu, butt heel tüfeğin omuza yaslanan üst kısmı. dört Dipçik tabanı, butt toe dipçiğin alt kısmı, omuzdayken omza daha yakın olan bölüm. beş Tetik koruyucu, trigger guard tetiğin etrafındaki koruma parçası. altı Kayış, sling tüfeğin taşınmasını kolaylaştıran askı kayışı. yedi Tetik, trigger ateşleme mekanizması. sekiz Stok halkası, stok ferrule stok kısmını bir arada tutan halka. dokuz Üst el kundağı, upper hand guard tüfeğin üst tarafında, namlunun korunmasına yardımcı olan parça. on Yığın halkası, stacking swivel tüfekleri bir arada dik konumda istiflemek için kullanılan bağlantı parçasıdır. on bir Ön nişangah, front sight tüfeğin ön tarafındaki hedef alma noktası. on iki Alt el kundağı, lower hand guard tüfeğin alt tarafında, elde tutulduğu kısım. on üç Arka nişangah, rear sight tüfeğin arka tarafındaki hedef alma noktası. Silah kullanım talimatları tüfek, M bir Garand. Dengede i ifadesi, tüfeğin tetik yuvasının hemen önündeki noktayı ifade eder. Tüfek vücut çaprazında taşındığında, namlu yukarı bakmalıdır. Tüfeğin dipçiği sağ kalçanın önünde durur ve namlu, sol omuz ile boynun birleştiği nokta hizasından geçer. Tüfek, sol elle dengede tutulur ve elin avuç içi bedene dönük, bilek ise düz olmalıdır. Tüfek hareketleri sırasında tempo hızlı olmalıdır. Hareketlerin ayrıntılarına dikkat edilmelidir. Bu talimatlar, M bir Garand tüfeğinin nasıl tutulup taşınacağını ve genel silah hareketlerini açıklamaktadır. Düzenli silah pozisyonu, Order Arms Position. Tüfeğin dipçiğini yere, namlusunu arkaya bakacak şekilde yerleştir. Dipçik tabanını sağ ayakkabının yanına, ayakkabı ucuna hizalayarak tut. Sağ elin baş ve diğer parmaklarıyla tüfeği kavrar, elin açık kısmı öne bakar. Sağ el ve ön kol, tüfeğin arkasında kalır. Sol elini, dikkat pozisyonunda olduğu gibi vücudunun yanında tut. Bu pozisyon, tüfeğin düzgün bir şekilde yere dayandığı, askerin rahat ve dikkatli bir şekilde beklediği temel bir harekettir. Silahı G S taşıma, Port Arms.
Düzenli silah pozisyonunda, Order Arms, komut Port Arms verildiğinde, sağ elinle tüfeği kaldır ve gövde önüne çapraz olarak getir. Tüfeğin dipçiği sağ kalçanın önünde, namlu yukarı bakar. Namlu, sol omuz ile boynun birleştiği noktadan geçer. Aynı anda, sol elinle tüfeği denge noktasından kavra, avuç içi bedene dönük ve bilek düz olacak şekilde. Sağ elini tüfeğin stok kısmına, küçük kısmına taşı, avuç içi aşağıya bakacak ve sağ ön kol yere paralel olacak şekilde tüfeği tut. Sol dirsek vücuda yaslanır. Tüfek, gövdeden yaklaşık on santimetre uzakta ve paralel şekilde tutulur. Bu hareket, tüfeği çabuk erişim için G S taşıma pozisyonudur. Düzenli silah pozisyonundan selam verme. Present Arms from Order Arms. Düzenli silah pozisyonundayken, Order Arms, komut Present Arms verildiğinde, sağ elinle tüfeği vücut merkezine doğru kaldır. Tüfeğin namlusu dikey olacak şekilde arka tarafa bakar. Sol elinle tüfeği denge noktasından kavra, sol ön kol vücuda yaslanır ve yere paralel tutulur. Sağ elinle tüfeğin stok kısmını sıkıca kavra. Bu hareket, tüfeği selamlama için hazırlanan temel harekettir ve resmi törenlerde ya da selam verme durumlarında kullanılır. Selam verme pozisyonundan düzenli silah pozisyonuna geçiş, Order Arms from Present Arms. Selam verme, Present Arms veya G S taşıma pozisyonundayken, Port Arms, komutu Order Arms verildiğinde, sağ elini tüfeğin stok kısmından çek ve tüfeği üst kayış halkası ile yığın halkası arasında kavra. Sol elinin kavrayışını bırak ve tüfeği sağa doğru indir, dipçik yere yedi sekiz santim kala duracak şekilde. Namlu arkaya bakar ve sol elinle tüfeği sabit tut. Sol elini serbest bırak, sağ elinle tüfeği yere yavaşça indir. Tüfeği yere hafifçe ve düzgün bir şekilde yerleştir, sol elini hızla vücudunun yanına çek. Bu hareket, tüfeği selamlama pozisyonundan düzenli bekleme pozisyonuna geri getiren bir komuttur. G S taşıma pozisyonundan selam verme. Present Arms from Port Arms. G S taşıma pozisyonundayken, Port Arms, komut Present Arms verildiğinde, sağ elinle tüfeği aşağı doğru indir ve döndürerek dikey pozisyona getir. Sol elinle tüfeği denge noktasından tekrar kavra ve tüfeği dikey pozisyonda tut. Bu hareket tek sayıda, bir hareketle tamamlanır. Bu hareket, G S taşıma pozisyonundan tüfeği selamlama pozisyonuna hızlı ve etkili bir şekilde getirir.
Selam verme pozisyonundan G S taşıma pozisyonuna geçiş, Port Arms from Present Arms. Selam verme pozisyonundayken, Present Arms, komut e Port Arms verildiğinde, sağ elinle tüfeği kaldır ve namlusunu sola doğru döndürerek çapraz bir şekilde göğsüne taşı. Sol elinle tüfeğin denge noktasını kavra. Sağ elini tüfeğin stok kısmına yerleştir. Bu hareket tek sayıda, bir hareketle yapılır ve tüfeği selamlama pozisyonundan hızlıca G S taşıma pozisyonuna getirir. Düzenli silah pozisyonundan rahat dur pozisyonuna geçiş, Parade Rest from Order Arms. Düzenli silah pozisyonundayken, Order Arms, komutu Parade Rest verildiğinde, sol ayağını sağ ayağının otuz santimetre soluna doğru hızla açarak ağırlığını her iki ayağa eşit dağıt. Aynı anda, tüfeğin namlusunu öne doğru eğ. Sağ elinle tüfeği yığın halkasının hemen altında kavra ve sağ kolunu öne doğru uzat. Sol elini belinin arkasında, avuç içi dışa dönük olacak şekilde yerleştir. Bu hareket, resmi duruşlarda ve törenlerde rahat bir bekleme pozisyonudur. Rahat dur pozisyonundan dikkat pozisyonuna geçiş, Attention from Parade Rest. Rahat dur pozisyonundayken, Parade Rest, komutu Attention verildiğinde, sol ayağını hızla sağ ayağının yanına çekerek dikkat pozisyonuna geç. Aynı anda, tüfeği düz bir şekilde düzenli silah pozisyonuna getir, namlu arkaya dönük olacak şekilde yere yerleştir. Sol elini vücudunun yanına indir ve dikkat pozisyonuna al. Bu hareket, rahat durma pozisyonundan hızlıca dikkat pozisyonuna dönmeyi sağlar. Düzenli silah pozisyonundan sağ omza silah alma. Right shoulder arms from order arms. Düzenli silah pozisyonundayken, order arms, komuta right shoulder arms'e verildiğinde, sağ elinle tüfeği çapraz şekilde gövdenin önüne kaldır. Aynı anda, sol elinle tüfeği denge noktasından kavra. Sağ elinle tüfeğin dipçiğini kavra, dipçiğin topu baş parmak ve işaret parmağının arasında kalacak şekilde tut. Sağ elin kavrayışını değiştirmeden tüfeği sağ omzuna yerleştir. Namlu yukarı bakacak şekilde kırk beş derece açılı durur. Tetik koruması sağ omuz boşluğuna yerleşir. Sol elinle tüfeğin arka kısmını yönlendirirken sağ elin tüfeği sabit tutar. Sol elini hızla vücudunun yanına indir. Bu hareket, tüfeği düzenli pozisyondan sağ omza taşıyan dört adımlı bir harekettir. Sağ omuzdan G S taşıma pozisyonuna geçiş, Port Arms from Right Shoulder Arms.
Sağ omuzda silah pozisyonundayken, right shoulder arms, komutu port arms verildiğinde, tüfeğin dipçiğini hızlıca aşağı doğru iterek tüfeği gövdenin önüne çapraz olarak getir. Aynı anda, sağ elinle tüfeğin dipçiğini çevirerek namluyu yukarı bakacak şekilde döndür. Sol elinle tüfeği denge noktasından kavra. Sağ elini tüfeğin küçük kısmına, stok, yerleştir. Bu hareket, tüfeği sağ omuzdan hızlıca G S taşıma pozisyonuna getirir ve tek sayıda yapılır. Sağ omuzdan düzenli silah pozisyonuna geçiş, Order Arms from Right Shoulder Arms. Sağ omuzda silah pozisyonundayken, Right Shoulder Arms, komutu Order Arms verildiğinde, önce sağ elinle tüfeğin dipçiğini aşağı doğru iterek tüfeği göğsünün önüne çapraz bir şekilde getir. Bu, G S taşıma pozisyonuna geçişin ilk adımıdır. Sol elinle tüfeğin denge noktasından kavra. Sağ elini tüfeğin üst kısmına taşı, namlu aşağı bakacak şekilde tüfeği yere indir. Tüfeği yere yaklaştırırken, dipçiği sağ ayağının yanına yerleştir ve namluyu arkaya doğru hizala. Sol elini hızla vücudunun yanına çek. Bu hareket, tüfeği sağ omuz pozisyonundan düzenli bekleme pozisyonuna getiren dört aşamalı bir harekettir. G S taşıma pozisyonundan sağ omza silah alma. Right shoulder arms from port arms. G S taşıma pozisyonundayken, port arms, komuta right shoulder arms'e verildiğinde, sağ elini tüfeğin dipçiğine getir. Sağ elinle tüfeği yukarı kaldırarak sağ omzuna yerleştir, namlu yukarı bakacak şekilde ve kırk beş derece açılı olacak. Aynı anda, sol elinle tüfeğin arka kısmını yönlendir. Sol elini hızla vücudunun yanına indir. Bu hareket, tüfeği G S taşıma pozisyonundan sağ omuza geçiren üç adımlı bir harekettir. G S taşıma pozisyonundan sol omza silah alma. Left shoulder arms from port arms. G S taşıma pozisyonundayken, port arms, komuta left shoulder arms'e verildiğinde, sol elinle tüfeği denge noktasında tutarken, sağ elinle tüfeğin küçük kısmını kavra. Sağ elinle tüfeği yukarı kaldır ve namlusu yukarı bakacak şekilde sol omzuna yerleştir. Tetik koruması sol omuz boşluğuna yerleşir. Aynı anda, sol elinle tüfeğin dipçiğini kavra. Dipçiğin topu baş parmak ve işaret parmağı arasında olmalıdır, sol dirsek vücuda yaslanır. Sağ elini hızla vücudunun yanına indir. Bu hareket, tüfeği G S taşıma pozisyonundan sol omuza geçiren iki adımlı bir harekettir.
Sol omuzdan G S taşıma pozisyonuna geçiş, Port Arms from Left Shoulder Arms. Sol omuzda silah pozisyonundayken, Left Shoulder Arms, komut Port Arms verildiğinde, sağ elinle tüfeğin küçük kısmını kavra. Sol elinle tüfeğin dipçiğini bırak ve sağ elinle tüfeği G S taşıma pozisyonuna getir. Tüfeği, denge noktasından sol elinle kavra. Bu hareket, tüfeği sol omuz pozisyonundan G S taşıma pozisyonuna hızlı bir şekilde getirir ve tek sayıda yapılır. on beş Hareketli Silah Talimatnamesi, on beş Count Manual of Arms, düzenli silah pozisyonundan farklı pozisyonlara geçişte kullanılan temel hareketleri içerir. İşte sırasıyla hareketler. Birinci sağ omza silah alma, Right Shoulder Arms, dört sayıda yapılan hareket. İkinci sol omza silah alma, Left Shoulder Arms, dört sayıda yapılan hareket. Üçüncü selam verme, Present Arms, üç sayıda yapılan hareket. Dördüncü düzenli silah pozisyonu, Order Arms, dört sayıda yapılan hareket. Bu hareketler, tüfeğin farklı pozisyonlara doğru taşınmasını sağlayan temel komutlardır. Her komut, adım adım uygulanarak askerin tüfeğini nasıl tutması gerektiğini gösterir. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.